Bugün gerçekten hasta akrabana ziyarete mi gidiyordun?
Bana artık soru sorma Ali.
Neden benden saklıyorsun Gülhayat?
Ali sadece üzgünüm işte. Konuşup hatırlamak istemedim. Meryem teyze. Annem gibidir. Beni o büyüttü. Hastalanmış, mektup yolladılar. Ona gidiyordum.
Götürürüm ben seni, üzülme sen. Beraber gideriz. İstersen bir daha da o kasabaya hiç dönmeyiz Gülhayat. Başka bir yere gideriz. Yeni bir hayat kurarız kendimize. Hani bana demiştin ya benimle yapamazsın diye. Gör bak nasıl yapacağım seninle. Nasıl mutlu olacağız beraber. Ateş sönmek üzere, ben biraz daha odun getireyim.
Çok uzaklaşmazsın değil mi? Ben korkarım burada.
Ha. Senin şu ayılar kurtlar değil mi? Merak etme sen. Burada ne ayı var ne de kurt.
Kandırdın beni değil mi? Görürsün sen.